bin dokuz yüz yetmiş altı yılında teknolojiden, konfordan ve elektronik aksamlardan yoksun bir araç, o zamanlarki adıyla Sovyetler Birliği olan Rusya'da üretildi. Araç safkan bir arazi aracı olarak lanse edilmişti. Aradan yarım yüzyıl geçmesine rağmen Lada Niva ufak dokunuşlar haricinde hiç geliştirilmedi ve hala bin dokuz yüz seksenlerin teknolojisini kullanıyordu. Araç bin dokuz yüz yetmiş altı yılından bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar karbüratörlü bir motora sahipti. bir nokta yedi litrelik karbüratörlü motor büyük bir gümbürtüyle Niva'yı sıfırdan yüz kilometre sürate yirmi bir saniyede taşıyordu. Son hız ise başka bir sorundu. yüz yirmi iki kilometre, yani bırakın otobanda ağır seyreden şehir içi yolda bile önünüzdeki otomobile selektör yapmak yürek işiydi açıkçası. bin dokuz yüz doksan beş yılındaki değişiklikten sonra bu durum sadece biraz düzeltilebildi. Lada'nın S U V sınıfındaki temsilcisi artık yüz kilometreyi on sekiz nokta iki saniyede ulaşabiliyor ve yüz otuz yedi kilometre hıza erişebiliyordu. O zamandan bu zamana kadar motor üzerinde en ufak bir operasyon yapılmadı. Yani antik ve sorun yumağı bir motorla karşı karşıyaydık. Temassızlık nedeniyle elektrik sistemi sıkça bozuluyordu. Yağ kaçakları Niva'nın imzası gibiydi. on bin kilometrede bile kaçaklarla karşılaşabiliyordu. Fakat şemsiye tersine döndü. kırk dört yaşındaki Niva büyük bir güncelleme ile piyasaya damga vurdu. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından beri piyasada olan Niva, aradan geçen onca yıla rağmen tasarım çizgisini hiç bozmadı. Şimdiye dek küçük dört silindirli bir motor ve dört tekerlekten çekiş sistemiyle sunulan mütevazi off-road modeli iki bin yirmi yılında da aynı özelliklerle geldi. Makyajlı Niva'nın adı da dört çarpı dört olarak değiştirildi. Hafif bir görsel revizyondan geçirilen otomobil, ön tampona yerleştirilen sis farlarına kavuştu. İçeride de bazı değişiklikler yapan Rus üretici yeni bir klima kontrol modülü ve yeniden tasarlanan hava kanalları ile klima sisteminin performansını iyileştirdi. Otomobilin torpido gözü genişlerken taban tüneli iki bardak tutacağı ve küçük eşyalar için de bir bölme ile donatıldı. iki bin yirmi yılı dünya otomobil piyasası için birçok olaya şahit olurken başlık olarak elektriğin hakimiyeti tartışılmaz bir hale geldi. Elbette ki Türkiye'de kendi içerisinde yaşadığı olaylarla da unutulmaz bir dönemin içerisinden geçti. Volkswagen yatırımı, pazardaki inanılmaz daralma ve Honda'nın Türkiye'deki tesisleriyle ilgili aldığı kararlar şüphesiz bunlar arasında üst sırada. Tüm bu olaylar çerçevesi içerisinde Lada Niva'nın dönüşü bizce kendisine bu liste içerisinde yer açacak gibi görünüyor.
Dönemin efsanesi haline gelen aracını tekrar elini güçlendirmek adına Türkiye'ye sunan Lada, vergi mağdurları arasındaki yerini almaktan kurtulamadı maalesef. Büyük heyecan yaratmasına karşın fiyatlardan ötürü tercih edilmeyen yeni Niva'lar bir saman alevi gibi parlayıp söndü adeta. Yapılan güncellemelerle tanıtılan iki bin yirmi bir Lada Niva ailesi artık rüzgarı arkasına alacak gibi görünüyor. iki bin yirmi bir Lada Niva ve öne çıkan özellikleri. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında başlayan macerasına artık kırk dört yılı geride bırakan Niva'nın genel itibariyle ciddi bir değişime uğramama süreci yeni model yılıyla da devam etmişti. Fakat isim olarak artık doğrudan dört çarpı dört olarak değişime başlayan modelde yapılan makyajla birlikte değişimlerde iyice artık göze çarpmaya başladı. Tampona entegre edilen ışıklandırma grubu ve ufak gövde parçaları burada temeli oluşturuyor. Kokpite geçtiğimizde ise klima çıkışları, iki adet bardaklık gibi panellerde değişim karşımıza çıkıyor. Burada hissedebilecek en belirgin parça ise değişen koltuklar. Lada'ya göre kullanılan yeni parçalar bir öncekine göre hissedilir derecede konfor sağlıyor. Elektrikli yapıda olan bu koltuklar elektrikli aynalarla yola devam edecek. Motor bölümünde seksen üç beygir güç üreten bir nokta yedi litre hacimli atmosferik makinesine devam eden Niva, standart olarak dört tekerlekten çekiş ve beş ileri manuel şanzımanı da beraberinde getirecek. Maksimum saatte yüz kırk iki kilometre hıza çıkabilen aracın sıfırdan yüze hızlanması ise yaklaşık on yedi saniye sürüyor. Yenilenen Lada Niva hakkındaki kişisel görüşüm ise şöyle. Her ne kadar teknolojisi mükemmel noktada olmasa da Niva safkan arazi aracıdır. Arazide minimum teknoloji minimum derttir. Araç bin dokuz yüz seksenlerin teknolojisini kullanmıyor. Bilakis gereksiz donanım kullanmıyor. Çünkü yine söyleyeyim, bu araç arazi aracıdır. Mantalite ve kullanım tarzı olarak Land Rover ile aynı kafadadır. Ülkemizde orijinal yedek parçası ve Rus, Bulgar, Çin üretimli yedek parçası boldur ve bunlar çok ucuzdur. Bazı kesimler tarafından beğenilmeyen araç son beş yıldır Rusya'da Renault, Nissan ve Lada ortaklığı ile üretiliyor. Ayrıca Niva darbe testlerine girmez. Çünkü şasesiz bir araçtır. Şasesi olmayan bu aracın darbe testinde başarılı olamayacağı da malumdur. kırk dördüncü yılını doldurmuş kült bir marka olan Niva, köyde yaşayan, arazide işi olan yurdum insanı için birebir bir araçtır. Şu an stoklarda bolca bulunan Lada Niva beş kapının normal satış fiyatı yüz doksan üç bin altı yüz T L. Aracın engelli raporuyla ÖTV'siz fiyatı ise yüz yirmi dokuz bin T L.